İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Ben Almanya'da eşim için bu çörek otunu almıştık, yağını.
Evet. Hı hı.
Kendisine kullandırtıyoruz. Yine sizin yardımlarınızla, tariflerinizle falan derken benim de ayaklarımda bir sorun vardı. Hani Türkçesini tam bilmiyorum ama Almancası Stiefwarze diyorlar.
Efendim ne diyorlar?
Stiefwarze.
Peki benim bu şeyim sesi biraz düşük geliyor arkadaşlar. Bir aradan bir yükselti veriniz. Evet.
Peki işte onun köklü bir topuğunda oluşan bir yara gibi böyle içine doğru siyahlaşan bir şey.
Hı hı.
Doktorların verdiği ilaçlarla ben bunu devamlı kullandığım halde iyileştirememiştim.
Evet.
Geçtiğimiz yıl başında, daha öncekinde 2009'u 2010'a bağlayan yılbaşı aralığında tatilinde ameliyat olacaktım ayaklarımdan ama iki defa randevuyu iptal ettim.
Hı hı.
Çok 10 gün kalan yatacaksınız dedikleri için.
Hı hı.
Bu aralarda da eşim bunu kullandığı için son 2 aydır ben de böyle topuğumda çok sertleşmeler oluyordu ağrıya dayanamadığım için. Dedim bir deneyeyim şöyle, gerçek mi değil mi? Aslında bakarsanız da çok inanmıyordum. İnanarak da yapmadım.
Evet.
Ama bir de gördüm ki içindeki kökleri devamlı dışına ata ata içini iyileştirdi. Kökler azaldı, ağrılarım azaldı. Neredeyse yaraların ağzı kapanmak üzere.
Evet ablam, ben size teşekkür edeyim. Böyle bir tecrübeyi paylaştınız. Yani
Evet, ben de size teşekkür ediyorum.
benim için aslında normal bir şey gelişmiş, meydana gelmiş. Çünkü bakın yani her zaman söylüyorum, ben söylediklerimi sadece inançlarımdan kaynaklanarak söylemiyorum ama muhafazakar bir insan olduğumu, inançlarına düşkün bir insan olduğumu hiçbir zaman da saklama ihtiyacı duymuyorum, saklamıyorum da.
Tam doğru.
Arkamdaki hadis-i şerif de zaten bunu söylüyor. Çörek otunun ölümden başka her derde bir şifasının olduğunu söylüyor. Dolayısıyla benim zaten böyle bir şüphem yoktu. Ama söylediğiniz hadiseye de bakılırsa bir de şunu bilmemiz gerekiyor. Yani çörek otu yağı bağışıklık sistemi üzerinde akla hayale gelmez etkiyi yapıyor. Bakın bizim sağlıklı olmamız, hasta olmamamız doğru olanıdır, normal olanıdır. Hastalandığımız an anormal bir durum var demektir. İşte çörek otu yağı o anormal durumu tekrar giderme şansını gösteriyor ki bu noktadan çok mutlu oluyoruz. Yani böyle bir şeye biz vesile olduğumuz için size de çok teşekkür ediyorum ben.
Evet, ben de yani benlerle paylaşmak için sizi böyle bir şeyle müjdelemek istedim.
Peki Allah razı olsun, ben size teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Eşimin hayırlı akşamlar dileyeceğim. Eşimin daha güzel bir müjde de vereyim. Eşim bu sene bunu kullandığı için grip olmadı.
Bakın ne güzel, biz zaten geçen programda söylemiştim. Eminim ki bu sene, yani şu son bir senede ürünümüzü alan insanların %100'ü, %99'u değil, %100'ü bir önceki seneye kıyasen çok çok daha az grip hastalığına veya nezleye yakalanmıştır ve o da çok hızlı geçmiştir.
Hı hı, evet, evet. Tek beklentimiz şu anda o eşim kullandığı amacındaki ne tam ulaşamadı henüz. İnşallah onu bekliyoruz.
İnşallah.
Şişkinliği ve baygınlığı henüz hafiflemedi ama ümitliyiz inşallah.
Devam ediniz, ümidinizi kesmeyiniz, moralinizi bozmayınız, şifa, Allah'tan şifayı isteyiniz. İnşallah iyileşir. Tamam, peki hayırlı akşamlar diliyorum.
İnşallah, inşallah hocam. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar. Sağ olun, iyi akşamlar.